Merhaba, hoş geldiniz. Ligimizi Tanıyor'un beşinci bölümüyle karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de bu hafta neler oldu, neler bitti? Ligimizi yakından tanıyan Erman Özgür'le konuşacağız. Erman Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bu kez resmi bir açılış yaptım böyle biraz.
Evet, evet.
Son, son bölümde biraz üstüme gelmiştiniz çünkü. Biraz mesafe koymak istedim. Sakıncası yoksa.
İyi yaptın. Bayağı koydun mesafeyi.
Tamam. Ee, günün değil haftanın maçıyla başlayalım. Ee, tabii ki fikstüre baktığımızda dikkat çeken maç Fenerbahçe Trabzonspor oluyordu.
Evet.
Ee, ne dersin? Bu maç bekleneni verdi mi?
Ee, bekleneni vermedi. Çünkü maçın onuncu on birinci dakikasında Onuachu pozisyonuyla başlayan hakem hatası Trabzonsporlu oyuncuların tansiyonunu yükseltince, yükseltince Okay e, bir amatörlüğe kurban gitti. Açıkçası milli takım düzeyinde bir oyuncunun arkadaşlarını bu şekilde yalnız bırakmasını hiç doğru bulmadığım gibi faul yaptığı oyuncunun neredeyse ayağını kıracakken o oyuncunun da bir milli takımdan bir arkadaşı olduğunu unutmaması gerek. Ya Okay artık on sekiz on yedi yaşında genç, yeni oynamaya başlamış bir oyuncu değil. Milli takım oyuncusu ve biraz bu tip pozisyonlarda sakin kalmayı başarması lazım diye düşünüyorum. Trabzonspor zaten kadro kalitesi anlamında Fenerbahçe ile yarışmakta zorlanacak bir takımken bir de daha yirminci dakikada on kişi kalırsa o işin sonu gelmezdi. Gelmedi. Fakat Trabzonspor ne yaptı? Ee, bana göre hatalı bir kararla golü iptal olmuş olan, on kişi kalmış olan Trabzonspor skoru bir sıfırda tutarak bana göre maçın sonuna kadar en azından oyunun içerisinde kalmayı başardı. Çok mu iyi oynadı? Hayır. Ama ne olursa olsun skor daha yukarılara da gidebilirdi. O zaman bir sonraki hafta için daha büyük bir sıkıntı yaşayacaktı. O yüzden Trabzonspor için ilk yirmi dakikadaki senaryodan sonra bu skorun iyi olduğunu düşünüyorum. Çok kötü olmadığını düşünüyorum ki son dakikalarda yine rakibi de zorlamayı başardılar. Ama Fenerbahçe tarafında henüz Tedesco'nun performansının nasıl olacağının sinyallerini maçın yirminci dakikasında böyle kararlardan sonra ben açıkçası bilemeyiz diye düşünüyorum. Biraz bir iki haftalık zamana ihtiyacımız var. Fenerbahçe ne oynayacak? Deplasmanda da her rakibe karşı böyle mi oynayacak? İç sahada baskın mı oynayacak? Mesela sönük performanslar vardı Fenerbahçe'de. Örnek veriyorum. Talisca sönük performans. Yani Fenerbahçe rakip sahada bir maçın üçte ikisini oynuyorsa artık Talisca etkisi beklerim ben. Kerem yeni, Muçi yeni, Ederson yeni, Onana yeni. Ama bu oyuncular kaliteleri belli oyuncular. Bunları bir maçta değerlendirmenin de doğru olmayacağına inanıyorum. Ama bu oyuncuların içerisinden kim göze battı dersen Kerem kalitesini her zaman belli ediyor. Onana da Trabzonspor'daki ilk maçını bana göre iyi oynadı.
Trabzonspor'un ligdeki beşinci maçıydı. Yine bir sıfır bitti.
Evet.
Normalde bir sıfır kazanıyordu. Bu kez bir sıfır kaybetti. Trabzonspor'un oyun anlayışı mı buna sebep oluyor yoksa bir rast geliş mi var? Mesela Juventus hep böyle tek gollü kazanır. Yoksa Trabzonspor'da Juventus gibi bir ekol mü olacak bundan sonra?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
dört maçta on puan aldılar. O on puanın kahramanı Uğurcan'dı. Ayrıldı. Onana geldi. Oynadıkları ilk maçta da çok pozisyon verdiler. Trabzonspor az gol yedi diye bir savunma takımı değil. Trabzonspor çok pozisyon veren bir takım. Ama kalecisinin eli sıcak olduğu için genelde alınan puanın ya da puanların kahramanı önce kalecisi oluyor. Ya da ilk üç oyuncudan bir tanesi mutlaka kalecisi oluyor. Şimdi açık söyleyeyim sana. Bir teknik direktör takımı. İşte Folcarelli'ler falan. Bunlar çok ahım şahım özel oyuncular değiller. Olayık Bey için aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani burada Onuachu'nun, kalecinin, yani atanın ve tutanın gerisini oyun disipliniyle çözmek zorunda olan bir Fatih Tekke var. Kalite anlamında Fenerbahçe Galatasaray'la yarışması zor Trabzonspor'un. Kendine ait hedefleri başka Trabzonspor'un. Adım adım altı ayda bir yapılacak transferlerle seviyeyi arttırması lazım. O yüzden bu tip maçlardan kaybetmiş olsa bile bence ne Fatih Tekke ne Trabzonspor yönetimi ne Trabzonspor camiası bundan çok etkilenmemeli. Büyük resme bakmayı bilmek zorunda Trabzonspor. Kaybedebilirsin. Fenerbahçe gibi çok uzun zamandır şampiyon olamıyor. Üzerinde bir stres, bir yük yok ki Trabzonspor'un. Böyle bir kadro, şampiyonluğa oynayan bir kadro da bir transfer döneminde oluşmuyor Sercan. Hele ki Trabzonspor gibi böyle hani parayı harcarken Fenerbahçe, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi saçarak harcayan bir kulüp olmadığını da düşünürsen Trabzonspor için anahtar kelime sabır. O sabrı göstermek zorundalar.
Tek maçta karar verilemez dedin. Ben de katılıyorum sana ama yine de bu maçın özelinde Onana kalede güven veren bir kaleci profili çizdi mi sence?
Şey çok hoşuma gidiyor. Onana'nın ayakları çok iyi. Tamam da Trabzonspor sanki yüzde yetmiş yüzde seksen toplu oynayan bir takım mı ki kalecisini de bu işin içerisine katacak? Elbette geri paslarda güvenebileceğim bir kaleci ama Türkiye dışındayken de çok sakar maçlarını da izledik. Yani çok öyle ağım şahım yüksek bir performansla göstermedi. Bazen kalecilerin en çok hata yapanı kendisine en çok güveneni oluyor. O da kendisine Fenerbahçe maçında gördük ki geri paslarda top ayağındayken çok güvenen bir kaleci. Ama ne olursa olsun özel bir kaleci. Bak hep şu yanlış tartışmaya gidiyoruz. Oyuncunun iyi oyuncu olup olmadığını konuşmuyoruz biz. Oyuncunun nasıl oynadığını konuşuyoruz. Onana iyi bir kaleci. Ama iyi oynayıp oynamayacağını zaman gösterecek. Yani Onana kötü oyuncu olmaz öyle yorum. Anladın mı? Yani burada teknik direktörlere güvenmek lazım. Hangi teknik direktör iyi olmayan bir futbolcuyla oynamak ister? Yani Trabzonspor'da şu bir gerçek. Benim beklentim şu. Kariyerlerindeki en iyi sezonu geçirmeye aday en az beş altı tane oyuncu olması gerek Trabzonspor'da. Fatih Hoca'nın bence dokunması gereken hikaye bu.
Anladın mı? Yani Savic en iyi sezonunu oynayacak. Okay en iyi sezonunu oynayacak. Onuachu en iyi sezonunu oynayacak. Onana en iyi sezonunu oynayacak. O zaman Trabzonspor kendisine ilk üç, ilk dört sıra içerisinde bir yer bulacak. Ve biz de diyeceğiz ki Trabzonspor gelecek sezon için doğru yerde. Ama bu bir maç mağlubiyet, bir maç beraberlik, bunlar olacak Trabzonspor'un bu sezonki performansında, çok doğal.
Trabzonspor'la bence benzer durumda olan, bu söylediklerin geçerli olan bir diğer takım da Beşiktaş bence. Başakşehir karşısında zor bir galibiyet elde etti diyebiliriz galiba, değil mi?
Bak şunu söyleyeyim. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon. Sonrasında kadro kalitesi anlamında en iyi takım Başakşehir. İstanbul takımı olmasına rağmen Anadolu takımı sınıfında değerlendirmeyi reddediyorum. Çünkü bir yirmi dakika oynadılar ikinci yarıda Beşiktaş'a karşı. Pas yaptılar, topu göstermediler. Beşiktaş çok yoruldu o arada mesela. Golü de buldular üstüne. Fakat Beşiktaş tepki vermeyi başardı. Ne yaptı Beşiktaş? Sergen Hoca'nın şampiyonluk sezonundaki gibi stoperini orta sahaya bastırttı Uduokhai'yi. Ağır oyuncu olmasına rağmen bastırttı. Önde basmaya çalıştılar. Yeni gelen oyuncuların kalitesi çok belli. Artık Beşiktaş Rafa Silva'ya bağlı bir takım değil. Bu çok önemli. Beşiktaş'ın bu oyunun karşılık bulabilmesi için santraforun iyi oynaması gerek. Eğer Abraham böyle oynarsa eziyet olur Beşiktaş'a. Çünkü hani bu oyunun karşılığında tabelayı alamazsan kontrollü oyuna da geçemezsin. O zaman doksan dakikayı da aynı tempoda oynayamayacağın için bir dağınıklık söz konusu olur. Ama Sergen Yalçın şampiyonluk sezonundaki gibi şapkadan tavşan çıkartabilecek bir kadroya sahip. Nedir çıkacak tavşan? Şampiyonluk mudur? Hayır. Ama şampiyonluk yarışının içerisinde kalmak bile bana göre Beşiktaş için şampiyonluk gibi olur.
Peki Başakşehir tarafından Nuri Şahin eklemesi ne his yaratıyor?
Bak, Başakşehir takımının avantajları ve dezavantajları üzerinden kısaca şunu söyleyeyim. Avantajları şu. Hakikaten bu ligin ödeme sıkıntısı olmayan, gelen oyuncuların İstanbul gibi bir yerde yaşadığı, kötü sonuçlardan sonra baskı altında kalmadığı, kısacası her oyuncunun kariyerinde oynamak isteyeceği şartlara sahip bir takım Başakşehir.
Az çok top oynarsan en kafanın rahat olacağı yer orası.
Aynen öyle. Yaptığın işten keyif alırsın. Bir haftalık kötü gidişte hiç kimse sana kardeşim hayırdır da demez. Anladın mı? Bir taraftar baskısı yok, bir şey yok. Hedef de yok. Ya hedef yok derken yanlış anlaşılmasın. Şampiyonluk beklentisi yok.
Ya da hedefi tutturamadığında olumsuz bir şey yaşamayacaksın.
Bir şey yaşamayacaksın. O kulübün yapısı bambaşka. Dezavantajları nedir? Bazen camialar işler kötü giderken futbolcuyu silkeler. Buna ihtiyacı olur futbolcu grubunun. Onu da yapacak bir ortam yok orada. Yani taraftar sana maç alır kısmında Başakşehir yok. Şampiyon olurken bile yoktu be. Yani konuşulmuyorlar bile. Bak ben yayıncı kuruluşta mıydım? Şampiyon olduklarında buradaydım.
Buradaydı.
Buradaydım. Yayıncı kuruluşta da birkaç sene şampiyonluğa oynadılar. Sana çok komik bir şey anlatayım.
Yayın geliyor. Yayın listesi. Fenerbahçe konuşacağız, Beşiktaş konuşacağız, Galatasaray konuşacağız. Biraz Trabzonspor konuşacağız. Başakşehir şampiyonluğun en büyük adayı ama Başakşehir yok. Yani üç dakika bile yok. Ya biz diyoruz ki yorumcular olarak ya arkadaşlar Başakşehir şampiyon oluyor ya Abdullah Hoca ile beraber. Ki yani favorisi olduğu zamanlarda döndüler, olamadılar ama dediler ki abi kim seyredecek peki?
Hı hı.
Yani biz teslim olduk, kaldırdık ellerimizi dedik ki peki o zaman hani biz Başakşehir maçlarını izliyoruz çünkü şampiyonluğa oynayan bir takım. Ama konuşulan taraftarı olan takımlar. Bu da bizim futbol dünyamızdaki çarpıklıklardan bir tanesi. Gerçek futbol severler iyi futbol oynayan takımların neler yaptığını da dinlemek ister. Ama bizde öyle bir şey yok. Kaos da olsa kendi takımının yorumlarını bekliyorlar. Ve biz şampiyon olan takımı Başakşehir gibi taraftarı olmayan bir takım bile konuşmuyoruz. Bu kadar. O yüzden Başakşehir'i bak şu anda bile çok konuştuk gibi geldi bana. Beşiktaş'tan bahsedeyim.
Yeni transferlerden bahsedelim Beşiktaş'ta.
İyi, iyi transfer yapmış Beşiktaş. Özellikle belki bu sezonun en iyi transferi Çerni. Ee, Bundesliga için yeterli midir, değil midir? Beşiktaş aldığı için, orada oynatmadıkları için böyle bakmıyorum ben hikayeye. Açıkçası bizim ligimiz için anahtar bir oyuncu. Çok maç çözer Beşiktaş'a. Etrafındaki oyunculara çok dokunur. Rafa Silva belki Başakşehir maçını kötü oynadı ama Çerni ile bir uyum yakalarsa Beşiktaş Türkiye'de her takıma gol atar. Özellikle Bilal Ture'nin bu performansı devam ederse arka direk Larin'in bir başka modeli, hatta bir kaliteli modeli de geliyor olabilir. Beşiktaş'ın problemi hala savunmada. Jalo çok iyi oynadı. İnşallah bu performansı istikrarlı şekilde devam eder. Böyle oynarsa yanında Paulista, yanında Udoka'yı Beşiktaş savunması idare edebilir. Gökhan Sazdağ'ı çok beğendim. Ee, aslında Onur'la kötü bir deneyim yaşadı Beşiktaş.
Hı hı.
Kayseri'den Onur'u aldı. Bence aldıkları dönem Türkiye'nin en iyi sağ bekiydi. Fakat Beşiktaş'la kimyası uyuşmadı. Bazen olur. Buna rağmen Kayseri'den otuz bir yaşındaki Gökhan'ı aldı. İlk maçında da sınıfı geçti demeyeyim. O çok net olur. Ama ilk izlenimlerin iyi olduğunu düşünüyorum. İyi oynadı. Doğru yerlerde kademe. Topla ilişkisi iyi bir oyuncu. Her şeyden önemlisi baskı altında sorumluluk almaktan kaçmıyor.
Onur Bulut'a baktığımız, yani karşılaştırdığımızda Gökhan Sazdağ ayakları daha yere basan, e, mental olarak da daha güçlü bir oyuncu. E, o
Doğru cümle bu. Mental olarak daha güçlü. Onur Bulut iki eleştiri, üç tane taraftarın hı yapmasıyla içine kapandı. Yani içine kapanarak Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'da oynayamaz. Yani be, oynamadığına şükreden oyuncu olur mu ya? Kenarda bekleyen ama bundan memnun olan oyuncu olur mu? Oyuncu kenarda beklediği zaman bundan rahatsız olursa büyük takım oyuncusudur. Orada problem yaşadı zaten.
Cengiz Ünder peki o yeniden varoluşunun fitilini bu golle attı mı sence? Yoksa bu gol bir başlangıç diyemeyip sonra sönüm başlayacak mı?
Buna Cengiz karar verecek. Normal şartlarda Açık söyleyeyim sana. Fenerbahçe'de de iyi işler yaptığı tek tük maçlar oldu. İşte bir İstanbulspor maçı, Antalya maçı falan hep hafızalardadır.
Hı hı.
Fakat Cengiz'in düşüşlerinin çok sert olmaması gerek. İki hafta ivmen yukarıya doğru gider ama sonra dikine aşağıya gitmez. Orada bir parça açıkçası vasatın üstünde performansta kalman gerek. İstikrarlı bir sezon geçirmen gerek. Sergen Hoca şu mesajı vermiş. Oyuna sonradan da alsam, ilk on birde oynatsam ben sana sürekli dakika vereceğim. Ve Çerni'yi biraz daha içeriye atabilmek için Cengiz Ünder'in varlığına ihtiyacı var Beşiktaş takımının. Çok iyi bir kanat oyuncusu. Yine söylüyorum. Oyunculuğunu tartışmıyorum. İstikrarını, performansını ve düşüşünün sertliğini tartışıyorum ben Cengiz'in. Cengiz'e kariyerindeki en önemli fırsat geldi. Bu kadar sert bir düşüş yaşamamıştı Fenerbahçe'deyken. Ama şimdi Sergen Hoca'yla inanılmaz bir şans geldi. Neden biliyor musun? Beşiktaş'ın bu kadar ihtiyacı olması Cengiz için bir fırsat. Hani kriz eşittir fırsat. Fırsat. Beşiktaş'ın krizi Cengiz'in fırsatı. Değerlendirmek senin elinde. Ben sana söyleyeyim. on beş golü görsün. İyi bir sezon geçirsin. Beşiktaş basar parayı, bildiğim kadarıyla beş altı milyon euroluk sözde bir opsiyon var.
altı galiba.
E, alır. Oynatmaya devam eder. Yine söylüyorum. Fenerbahçe'de olmamış olabilir. Ama Beşiktaş'ta olabilir.
Şöyle bir fırsatı var. Senin dediğine ek olarak söyleyeceğim. Cengiz şu an bildiğimiz Cengiz Ünder gibi oynarsa Beşiktaş kadrosunun en önemli yıldızına dönüşür yani. Bunu, önünde bununla ilgili bir engel yok şu anda.
Doğru. Bir şansı da ne biliyor musun? Avrupa oynamayacak olması. Yani öyle üç günde bir maç oynayıp beklentilerin çok üzerinde hani performanslar vermesi gerek yok. Haftada bir maç bir oyuncu için dinlenmek demek. Rahat kalmak demek. Ayrıca da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın üzerindeki şampiyonluk baskısı yok Beşiktaş'ın üzerinde. Beşiktaş daha iyi bir takım olsun yeter. Beşiktaş bir Sergen Yalçın takımı olsun yeter. Çünkü gördüğüm kadarıyla Alanya maçını hiç kale almam iki günlük antrenmanla. Ama yeni oyuncuların gelişi, işte iç saha, bu ligin en zor takımlarından birini yendi Beşiktaş. Ama isteği, arzusu galibiyetten daha önemli. Pes etmedi. Beşiktaş taraftarının aradığı şey pes etmeyen bir takım. Sonuna kadar direnen bir takım. İsteyen bir takım. Önde basan bir takım. Büyük takım oyunu budur ya. Oynamaya bunu çalış. Kadro kalitesizliğinin olduğu yerde transfer dönemi yetişir senin imdadına. Gördüğüm kadarıyla kimse de bu paraları niye harcıyor demediği için denetimciler. Beşiktaş daha fazla kaliteli yerlere para da harcayabilir. Devre arasına kadar yeter ki gemiyi limana yanaştırsın.
Bu hafta Süper Lig'de e, normalde direkt görünmeyen ama bence çok fazla derbiye sahne olan bir haftaydı. Birisi Fenerbahçe Trabzonspor. Aynı şehrin takımları değil ama yine de bir ülke derbisi.
Ee, bir diğeri İstanbul derbisi diyebiliriz. Karagümrük Kasımpaşa.
Evet.
İkisi birbirine çok yakın iki kulübün derbisi. Burada da Kasımpaşa galibiyeti var. Nasıl değerlendirirsin maçı?
Çok da göze hitap eden bir maç olmadı. Pozisyon zenginliği zorluyorsun.
Derbi demek için zorluyoruz biraz.
Yani derbi deyince herkesin aklına büyük maç geliyor ama derbinin açılımı aynı şehrin takımlarının oynadığı maçlar olduğu için derbi diyoruz.
Evet. Beşiktaş, Başakşehir'de.
Semtlerin efendisi falan böyle şeyler var aralarında.
Evet.
Açıkçası şunu söyleyeyim. Eskiden bu tip derbiler çok gergin, agresif falan geçerdi. Şimdi vasat futbolla geçiyor. Bir kendi kalesine golle Kasımpaşa kazandı. Bu galibiyet Karagümrük Teknik Direktörünü iyice tartışmaya açar. Aynı tartışma Kocaelispor Antep'te kaybetti. Selçuk Hoca için geçerli.
Bu da bir derbi bu arada.
Daha
Bunu söylemeye çalışacaktım ilerleyen dakikalarda. Bu da bir Karam derbisi. Selçuk Hoca'yla Burak Hoca iki dost karşı karşıyaydı.
evet. Karşı karşıya. Teknik direktörlük konusunda Burak Hoca çok doğru yerden başlamadı. Bana göre Şenol Hoca'dan sonra beş yaş hata tercihti. Ama devamında özellikle Gaziantep'le kimyası çok çabuk uyuşmuş gibi gözüküyor. üçte üç yaptılar ama Selçuk Hoca kadro kalitesizliğinin üzerinden gelemiyor. Ben yine söylüyorum. Kocaelispor'un stratejisine karşı değilim. Biz alt ligden geldik. Çok fazla para harcamayalım ki düşersek büyük bir borçla düşmeyelim mantalitesine hiç itiraz etmem. Ama ligde kalabilmek için bir parça da risk almak lazım sanki. O riski almış gibi gözükmüyor. Ee, belki de almamakta haklılar. Bunu, bunu eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Selçuk Hoca geçtiğimiz sezon Gaziantep'in başındaydı. Oradayken nasıl buluyordun?
Evet. Oradayken başarılıydı. Ama neden anlaşamadılar ve ayrıldılar? O içeriğe sahip değilim ben, bilmiyorum açıkçası. Yani normalde Selçuk Hoca ile devam etseydi şaşırmazdım ben Antep'e. Arayıp da Selçuk Hoca'ya da bu arada aram iyidir ama hayırdır niye ayrıldınız da demem ben. Öyle, öyle şeylerim yok. Yardımcısı Olcan'la aram iyidir. Ama ona da sormam. Doğru gelmiyor bana. Ama kadro kalitesi yetersiz bir takım Kocaelispor. Zor.
Gaziantep'le ilgili şunu soracağım. Aynı kulüp değil ama sen de o şehirde futbol oynadın. Sonra da oradan yolu geçen bazı teknik adamların aslında başarılı olduğunu görüyorum. Okan Buruk, Sergen Yalçın, şimdi Burak Yılmaz, geçtiğimiz sezon Selçuk İnan.
Neydi bunların başarı kriteri Gaziantep'teyken mesela?
Yani ilk kümede kalmak ve
Kümede kalmak. Mesela Sergen abinin galiba ilk başlangıcı Gaziantep.
evet.
Ben yayıncı kuruluşta yukarıdan çok seyrettim Sergen abinin maçlarını. Saha içerisindeki değişikliklerle maç çözerdi. Çok kulübesi kuvvetli olmadığı için. Ligde kalmak zaten başlı başına bir başarıydı. Bir iki tane derbi performansı, büyük maç performansı bir başarıdır. Sergen abi orada belli etti. Okan Hoca ta Elazığ'da belli etti. Ben bunların hepsini bizzat statlardan şahit olduğum için söylüyorum. Bana göre bir teknik direktörün, büyük takım teknik direktörlüğü Anadolu'da çalışmaktan geçer. Oralarda standardın üzerine oyun kalitesi. Budur onların Kriterleri. Ve Sergen Hoca da Okan Hoca da oralardan geçtiler. Geçtiler ama Okan Hoca Sergen Hoca'dan daha şanslı. Sergen Hoca çok vasat bir kadroyu şampiyon yaptı Beşiktaş'ta. Ama Okan Hoca geldiğinden beri Türkiye'nin en elit kadrosu hep Galatasaray'da. Yani bugün işte son maçta Eyüp'e karşı yürüyor Galatasaray. Bildiğin yürüyor. İlk kırk beş dakika yürüdü. Ama kafasını bir çevirdi, Barış Alper var. Girdi Barış Alper. İşi çözdü. Barış Alper'in de taraftarla barışma maçı oldu. Aslında çok barışmaya da ihtiyacı var mıydı? Onu da bilmiyorum. Yani çocuğa gelen teklife bugün onu eleştirenlerin hiçbiri hayır diyemezdi. O da gitmek istedi diye hani taraftarın, camianın Barış Alper'e küsmeye hakkı yok diye düşünüyorum. O da bir girdi. Bu ligin bug'ı abi herif. Bütün arkadaşlarının zorlamadığı kadar Eyüp savunmasını zorladı. Doğru mu?
Evet.
Do- zorladı.
Kendi arkadaşlarını da zorladı bu arada yani. Takımı bir şeyler yaptırmak için o, o performansı görünce takım arkadaşları da maçın içine biraz girdiler.
Değil mi? Doğru. Sahada yürüyüş yapan herkesi hareketlendirdi.
Evet.
Abi çok maç alır Barış Alper.
Oluyor da yani.
Alır.
Oynadığı her maçı aldı şu ana kadar bu sezon.
Çok mu? Ama ben şundan çok rahatsızım. Dönüp dolaşıp Trabzonspor maçına gelmek istemiyorum. Arkadaşlar Barış Alper'in eli Karagümrüklü oyuncunun yüzüne geldi. İrfan Can Kahveci'nin eli Caner Erkin'in yüzündeydi. Bunlara çalmazsam dönüp Onuachu'nun olmayan faulüne sırf kuralda el yüze geldi gibi saçma sapan bir şeyden faul çalarsam Fenerbahçe ve Galatasaray'a kurallar başka işler, diğer takımlara başka işlerse burada bizim anlattıklarımızın hepsi palavra kardeşim. Palavra. Kural renge göre işlemez. Yorum hep aynı tarafa doğru yürümez. Hakemlerimiz her takıma eşit değil. Biz de şimdi oyun kalitesini anlatmaya çalışıyoruz. Anlatalım ama ne zaman kendine hedef koymaya çalışan bir takım olsa önce hakemlerle başı derde giriyor. Öyle olmaz ya. İddia ediyorum sana, Onuachu'nun golünü verseydi ki vermeliydi. Ondan sonra maç çok iyi maç olacaktı biliyor musun? Ama bu haftanın en iyi maçı Başakşehir Beşiktaş maçı oldu. Hakemi de çok iyi maç yönetti. Cengiz Ünder'in pozisyonundaki pozisyon penaltı değil. Kırmızı kartların ikisi de doğru.
Hı hı.
Çok net söylüyorum. Çok da iyi maç yönetti. Tebrik etmek lazım. Biz de hep şundan imtina ediyoruz. Hakemi yönettiği zaman hakemi hiç konuşmuyoruz. Alper Hoca'ydı galiba, hatırlamıyorum. Ama işler kötü gittiği zaman hakemi alıp paspas yapmaya hevesli o kadar çok program var ki. Ama iyi, iyi yönetti demek zor geliyor herkese.
Evet.
Abi Başakşehir Beşiktaş maçının o kadar tempolu olmasındaki en önemli etkenlerden biri de hakemdir. İyi maç yönetti.
Kısaca Galatasaray'a dönüp bitireceğim. Yeni transferleri nasıl buldun? Kalede Uğurcan vardı. İlkay sahadaydı.
Uğurcan'ı test edebileceğimiz bir maç olmadı. Pozisyon vermedi çok fazla Galatasaray. Yalnız bir geri pasta topu rakibe atması biraz sıkıntı olabilirdi Uğurcan için. Kötü bir başlangıç olabilirdi. Uğurcan'ın test edileceği maçlar geldi. Frankfurt maçı gibi. O maçlar Uğurcan'ın elinin sıcak olacağı, yüksek konsantrasyonla oynayacağı ve Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi'ne nasıl başlayacağı çok değerli. İyi başlayacaksa kalecisinin de iyi oynaması lazım. E, açıkçası Beklenenden çok büyük bir bonservis bedeli ödedi Galatasaray. Yani evet, Uğurcan Türkiye'nin en iyi kalecisidir. Ama bonservis bedeli otuz beşlere gittiği zaman performansı daha çabuk tartışmaya açılır. Bu doğru bir yaklaşım mı bilmiyorum ama bizim ülkemizde hikaye böyle maalesef. O yüzden inşallah o bonservis bedelinin büyüklüğü Uğurcan'da bir baskı yaratmaz. Bana göre Türkiye'nin en iyi kalecisi şu anda. Su götürmez bir gerçek.
İlkay için ne diyorsun?
Kalitesini mi tartışalım?
Tartışmayalım ama performansı nasıldı?
Tartışmayalım. Çok önemli bir şey var. Şampiyonlar Ligi'nde İlkay Icardi beraber olmaz. Çünkü top rakibe geçtiği zaman pres gücü düşük iki tane oyuncu demek. O zaman da rakip pas yapar. E, deplasmanda Frankfurt gibi bir rakibe karşı eğer kolay pas yaptırırsan o zaman dilin çabuk dışarıya çıkar. Bana göre Galatasaray'ın şampiyonluk orta sahası Lemina, Sara Torreira gibi bir üçlüyle oynaması gerektiğini düşünüyorum. Barış Alper'in, Osimhen'in durumunu bilmediğim için söylüyorum. Santrafor mu, sol kenar mı mutlaka bir yer bulması gerektiğini düşünüyorum. Sané'nin enteresan bir oyuncu. Bir maç çıkıyor, maestro gibi sanat yapıyor. Bir maç yürüyor. Yani bu Frankfurt maçına kendini mi sakladı yoksa bu oyuncu böyle iniş çıkışları olan bir oyuncu mu? Kariyerinde devamı böyle mi olacak bilmiyorum ama hiç yirmi dokuz yaşında bir oyuncunun enerjisine sahip değildi. O yüzden Barış Alper gibi seni rakip kaleye kolay götüren bir oyuncu varken Sané'yi mi tercih edersin? Bence Yunus oynar ama Sané mi Barış Alper mi? Burada Okan Hoca'yı zorlayacak bir seçimde olabilir. Osimhen oynamayacaksa bence Santrafor'un ilk oyuncusu da Barış Alper olabilir.
Haftanın takımı dersek.
E, haftanın takımının Antalyaspor olduğunu düşünüyorum. Ama Alanya'da diyebiliriz. Çünkü çok iyi bir başlangıç yapan Konyaspor'u yenmeyi başardılar. Benim beklediğim bir skor değildi.
Hı hı.
Belki de haftanın en sürpriz skoru benim gözümde. Antalyaspor da Samsunspor'un işte sezonu erken açıp zor maçlar oynadığı zaman yaşayacak dediğimiz düşüşü yaşadığı anlarda çok önemli bir galibiyet aldı. Ama Samsunspor bunu daha fazla yaşayacak. Geçen seneki o dirayetli takım olamayabilirler Avrupa oynarken. Buna hazırlıklı olması lazım Samsunspor taraftarının ki gördüğüm kadarıyla protestoya davet ettiler. Şey protesto ettiler teknik direktörlerini falan. Biraz tuhaf geldi bana. Ne çabuk.
Evet.
Tamam, Karadeniz insanı biraz tez canlıdır ama ne çabuk. Yani biraz sakin. Ee, başarı yakaladığın teknik direktörün o başarıya gelmesi için belli bir süreç var. Ama ilk başarısızlıkta hemen o başarıyı görmezden gelmek çok doğru gelmiyor bana. Rice'la iyi bir kimyası var Samsunspor'un.
Hı hı.
O yüzden de sen seç, Antalya mı Alanya mı?
Ben Antalya diyorum ya. Yani Samsun deplasmanında Antalya e, bence haftanın takımı.
Samsun deplasmanı doğru. Katılıyorum.
Hiç de gerçekten beklenmedik bir skor benim açımdan. Orada Samsunspor'un e, En kötü ihtimalle berabere kalmasını beklerdim.
Evet.
Antalya'nın galip gelmesi şaşırtıcı bence.
Güzel gollerin de altını çizelim. Kayseri'de Cardozo'nun attığı, Efkan Bekiroğlu'nun duran toptan attığı frikik. Böyle hani on kere falan izlersin Efkan Bekiroğlu'nun attığı frikiği. Göztepe takımı da kolay teslim olmadı ama şu bir gerçek. Göztepe geri düştüğü zaman oyun organizasyonu iyi bir takım değil. Evet, sıfır sıfır iyi oynuyorlar. Öne geçtikleri zaman özellikle çok iyi savunma yapıp boş alanları değerlendiriyorlar ama geri düştüğü zaman e, tıkanan bir takım Göztepe. Rakibi açması zor bir takım. Hemen İsmail'i aldı oyunu. otuz yedi yaşında olmasına rağmen İsmail de ayağı iyi bir oyuncu. Oradan gelmeye çalıştı falan. Ama Efkan'ın duran topu olmasa akan oyunda pek pozisyon üretemediler.
Araya yorumlar girdiği için tekrar başa dönüp şunu soruyorum. Haftanın takımı. Antalya diyorum ben.
Ya bak, bir yanım Antalya diyor. Bir yanım Alanya diyor. Bir yanımda on beş gün sonra, on beş gün önce berbat bir performansla mağlup olan, on beş gün sonra Başakşehir'e karşı bambaşka bir ruh haliyle gelip bir sıfırdan geri dönen Beşiktaş diyor.
Tamam ama bir tane seçeceğiz.
Ben Antalya diyeyim ya.
Ben de Antalya diyorum.
Antalya diyorum.
Antalya olsun. Haftanın teknik direktörü.
Sergen Yalçın. Sergen Yalçın.
Katılıyorum.
Çünkü Beşiktaş takımının bir ruha, bir geri dönüşe, bambaşka bir havaya ihtiyacı var. Sanırım bunu da Sergen Yalçın'dan başka hiç kimse yapamazdı. Hiç kimse Sergen Yalçın'dan başka Cengiz Ünder'e bu kadar çabuk dokunamazdı. Hiç kimse Udoka'ya gel orta sahada santrafora bas demezdi. Son iki üç teknik direktöründe görmediğimiz oyuna aldığı iki oyuncunun birinin asist birinin gol yaptığını göremez. Sergen Yalçın faktörü diye bir şey var Beşiktaş camiasında kardeşim. Sergen Yalçın faktörü diye bir şey var. Kimse Rafa Silva'ya dokunmazdı.
Haftanın oyuncusu.
Hmm. Bu zor bir seçim ya.
Bu hafta çok öyle ön plana çıkan bir oyuncu olmadı.
Ön plana çıkan bir performans olmadı. Oyuna sonradan giren oyuncuların çok dokunduğu maçlar oldu. Ben Onana'yı çok beğendim mesela. Ama golde hızlı kalkamadı. Biraz da orada bir sıkıntı var. Haftanın futbolcusu.
Cengiz Ünder'e yapılan asisti ben çok beğendim ya.
Demir Ege mi? Ama kaç dakika oynadı?
Ya evet ama cidden çok iyi bir asisti.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Öne çıkan oyuncular yapalım. Mesela Çerni benim için öne, öne çıktı.
Hı hı.
Gelir gelmez ilk maçında kalitesini çok çabuk belli etti. Ben Çerni de diyebiliriz mesela. Bu arada attığı golde Beşiktaş'ın Bilal Ture'nin o topu pası. Yani harika bir asist. Çerni diyeceğim ya.
Çerni diyelim, kimse seni engelleyemez yani.
Beni engelleyemez. En fazla sallarlar. Ona da alışkınız.
Sorun değil. O zaman haftanın oyuncusu da Çerni oldu.
Çerni olsun.
Peki.
Milli arada ne yaptım merak ettim şimdi. Başta sormam gerekiyordu ama.
Basketbola odaklandım.
Evet.
Gümüş madalya alan on iki dev adamı tebrik edelim. Biz gurur duyuyoruz. Buruk bir sevinç de olsa.
Evet.
Ee,
Şampiyonluğu çok hak ettik. O yüzden buruk ama ikincilikte, Avrupa ikincisi olmak da inanılmaz bir başarı bir taraftan da.
ya kardeşim tek mağlubiyetle de olmaz ki ya. Yani hakikaten çok üzüldük. Ama ben Alperen Şengün'ü izlemekten keyif aldım. Cedi Osman'ı izlemekten, Shane Larkin'i izlemekten keyif aldım. Ergin Ataman'ın bu takıma kattığı şeylerden büyük keyif aldım. Ne olursa olsun bizim gönlümüzde şampiyonlar ama biraz burulduk mu?
Evet.
Vurulduk. Keşke şu son maçta Kenan Sipahi'lerden, Furkan'lardan, e,
Ercan biraz kayboldu.
evet Ercan'dan, hatta Şehmuz'dan biraz daha katkı alabilseydik. Çok aynı üç oyuncunun üzerine bindi yük sanki, değil mi?
Evet. Yani Cedi, Alperen ve Shane çok iyi bir maç oynadı. Özellikle ilk üç periyotta, son periyot, son periyotun son kısmı özellikle pek iyi geçmedi bizim için.
Kritik anlarda ihtiyacımız olan katkıyı o oyunculardan alamadık.
Evet.
Adem'den aldık ama diğerlerinden pek alamadık.
Bu üç oyuncunun bence maçın içinde çok kalmaları, çok yorulmaları da son periyotun son bölümünde takım olarak düşmemize sebep olduğu gibi gördüm ben.
Yani biz çok basit hataya zorluyorduk onları özellikle ilk iki periyotta ama son iki periyotta da onlar bizi basit hatalara zorladılar. Bunları da bu arada programda izlerken,
Evet. Yayında yaptım bütün bu incelemeleri.
yani yayında yaptık bunları maalesef.
Tebrik ediyorum.
Yapacak bir şey yok. E, gurur duyuyoruz biz onlarla ya.
Evet, gurur duyuyoruz.
Filenin sultanlarıyla da, on iki dev adamla da hepsiyle çok gurur duyuyoruz. Hepsine tebrik ederiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ben de sana teşekkür ediyorum bu güzel yayın için.
Ben teşekkür ederim.
Yine resmiyetimi koruyorum farkındaysan.
Ben de sana sallamadım.
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.